Selamlar YouTube, hepiniz hoş geldiniz. Ben crewmen. Dostlarım, sizinle bugün birlikte Chain Blades'in yeni meta ve güncel haliyle oynanış ve yeni build'lerinden bahsedeceğim. Öncelikle silahın baştan sona değiştirmişler. Önceki oyuncular bilir. Yeni hali iyi diyen, yani iyi gibi duran, kötü gibi duran birçok hali var. Nötr, yani kötü tarafı daha çok galiba ama hala oynanabilir bir silah mı? Hala oynanabilir bir silah. Sevenler arkadaşlarımız var. Onlar için build tipini çıkartacağım. Şimdi dostlarım, iki tane build var. Bunu oyun sonunda size build'i açıklarım, detaylarını anlatacağım. Ben şu anda aşırı vuran full DPS olan build oynuyorum. Şimdi yeni chain blades Wound açıyor. Hem yara açıyor hem de Wound açtığınız yere sonra fazla vuruyorsunuz. Build'ini yapıp mantığı o şekilde işliyor.
Oh no, that is what they all say when they see me pouring some more.
Şimdi ilk başta Phalanx gelmiş. Şuna hızlıca giriyorum. Nerede? Phalanx nerede bu arada? Ha, altındaymış. Şimdi sadece sağ klik oynayacağız. Şöyle. Ama bu çok hareket ediyor. Şimdi Wound açabilirsem eğer bundan damage yer miyim? Yerim. Çünkü staminam yok. Çok hareket ediyor. Ama şuraya bir woundlarsam çekeceğim var kanka. Bir saniye, çok fazla neyse. Buraya da açalım. Şöyle bunu da vurarsam ölecek zaten büyük ihtimal. Fazla uzattım. Aynen. Bunu da vurduğum zaman ölüyor direkt. Phalanx'ı çok bilmiyorum. O yüzden dodge mantığını biraz pek anlamadım. O yüzden biraz fokustum. Çok fazla konuşamadım. Kusura bakmayın. Şimdi Shroud geliyor. 20 level. Bundan daha üstün bir varlık. Bunda daha ama yine de bildiğim bir şey olduğu için, bir emot olduğu için daha rahat olacağızdır. Buna biraz sadece ses açmak istiyorum oyuna. Çünkü ben Shroud'u duymam lazım. Shroud'un bütün mevzusu aslında ses kasmak arkadaşlar. Şimdi bir tık daha ilerideymiş. Bundan sonra da Striker build'ini yapıp mevzuyu kapatacağım arkadaşlar galiba. Bir de belki Warpike'a söz vermeyeceğim. Onun da videosu gelebilir ama bundan sonra da Striker'ı yaparız. Onu da meta halinde, güncel haliyle en güçlü hali nasıl olur görmüş olursunuz. Biraz beklesem mi acaba toniklerimin gelmesini? Hemen girmesem daha iyi gibi. Oyunda bilmedikleriniz veyahut da yeni şeyler pek zaten olduğunu sanmıyorum. Birçok şeyi, her şeyi aslında detaylarıyla anlattım, çektiğim videolarını anlattım arkadaşlar. Şuradan toniklerimi basıyorum, Shroud'a giriyorum abi. On dınk. Pek kullanmaya alışamadım. Yeni şeyimiz cidden farklı olmuş. Buna öğrenmeye çalışacağım. Çok fazla oynadığım bir silah değil. Hele yeni, yani eskiden yine oynardım ama şu haliyle bayağı karmaşık olmuş. Discipline Stay alacağım. Tamam.
Şöyle bir oynanışı var bakın. Wound açtığım yere tarıyorum abi sadece. Bu kadar. %50 canını aldım. 20 level bir Shroud'un. Oynanışı bu şekilde. Şurada hemen alalım. Tekrar wound açmam lazım. Güzel. Bir tane bunu vurursam ölecek galiba. Aynen. Evet. Chain Blades'in oynanış şekli bu şekilde dostlarım. Size en iyi şekilde bence Chain Blades'in oynanış mantığını anlattığımı düşünüyorum. Çok fazla elim sıkı değil. Bazen komboları kaçırdım oluyor. Ama önce sağ klik, full sağ klikle vurup vurup wound açıp ondan sonra sadece düz vurarak devam ediyorsunuz. Yeni, yani çok karmaşık bir silah değil artık. Yani ne yapacağınız belli. Genel olarak bu şekilde. Bu build'leri de hemen size açıklayayım. Kafamı da bir saniye kendimi kapatayım. Hiç boşuna yer ayarlamaya gerek yok. Olay şu. Şimdi burada full DPS dediğim gibi Rezakiri'nin silahını kullandım. Dostlarım aynı şu şekilde Serrated Blades, Overpower, Savagery, Repeater Stance. Kafalıklardaki seller şu şekilde. Buradan böyle göstereyim. Aynen böyle. Scar Lantern'i çok güçlü. Bu yüzden bunu tercih ediyoruz. Her iki build'de de disiplin kullandım. Bu build'le tek atamayacağınız hiçbir şey yok. Her şeyi çok rahat bir şekilde kesebilirsiniz. Ve gerçekten fazla güçlü. Önce wound atıp sadece vurmaya devam ediyorsunuz. Arada bir işte vuracak olursa disiplin kullanıyorsunuz. Mevzusu burada. Bir de ölmek istemeyen yeni oyuncular için, arkadaşlarım için bu da ikinci build'i. Bunu da şöyle anlatayım. Burada Cascade kullandım. Cunning, Overpower, Savagery ve Tenacious ve Talk. Dilerseniz Savagery, ben wound açmak istemiyorum derseniz ki bence açmanızı tavsiye ederim. Savagery'yi çıkartıp buradan iki tane pulse alıp sadece sol klikte oynayabilirsiniz arkadaşlar. Yeni silah bayağı bir wound olmuş. Chain Blades, o yüzden wound açmanızı tavsiye ederim. Sol klik oynamak isteyenler için de bu build'i şu şekilde. Sadece bunları değiştirdim. Bu kadar basit. Scar Lantern'i zaten Scar'ın kafalı. Seller aynı şu şekilde. Burada da bunları kullandım. Bu ölmez. Bu çok kolay ölmez. Bunda hatta can çalması da fazla. Bu şekilde hiç ölmeden kalkan falan da kazanarak rahatça oynayabilirsiniz dostlarım. Anlatacaklarım Chain Blades hakkında bu kadar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın diyorum. Hoşça kalın.